Fizik deneme sınavı 15'in çözümleri. Birinci soru. Bilim araştırma merkezlerinin bazıları Ar-Ge enstitülerini işleterek aynı zamanda bilimsel çalışmalara öncülük görevi üstlenmiştir. Buna göre 1. TÜBİTAK, 2. CERN, 3. ESA. Bu bilim araştırma merkezlerinin hangileri yeni TC kimlik kartlarının üretilmesinde çalışmıştır? Şimdi TÜBİTAK yeni TC kimlik kartlarının üretilmesinde çalışmıştır. TÜBİTAK Türkiye Bilimsel Teknik Araştırma Kurumu'dur. 2. CERN. CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir. Yabancı bir bilim araştırma merkezidir. TC kimlik kartlarının üretilmesine çalışmaz. Üçüncüsü ESA Avrupa Uzay Araştırma Merkezi'dir. O yüzden TC'nin kimlik kartlarının üretilmesine çalışmamıştır. Cevabım A yalnız 1'dir. İkinci soru. 3M ve M kütleli K ve L cisimleri şekil 1 ve 2'deki gibi 2F ve F büyüklüğünde kuvvetler etkisinde sabit V ve 2V büyüklüğündeki hızlarla X 2X yolları boyunca hareket ediyorlar. Buna göre 1. Cisimler üzerinde F ve 2F kuvvetlerinin yaptığı işler eşittir. 2. K cismi üzerinde harcanan güç L cismi üzerinde harcanan güçten küçüktür. 3. Cisimlerin hareket süresince ısıya harcadıkları enerjiler eşittir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sabit V ve 2V büyüklüğünde dediğine göre cisimlere etkeden sürtünme kuvveti FK 2F'tir. Diğerinde de FL F'tir. Şimdi cisimler üzerinde F ve 2F kuvvetlerinin yaptıkları işleri. Yapılan iş kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Kuvvetlerin yaptığı işleri istediklerine göre WK 2F yer değiştirmem 2X'tir. WL'de de kuvvetim F yer değiştirme 2X'tir. Bunlar birbirlerine eşit çıkmıştır. WK WL. Birinci öncülüm doğrudur. K cismi üzerinde harcanan güç L cismi üzerinde harcanan güçten küçüktür. Güç dediğimiz şey aslında uygulanan kuvvet çarpı ortalama hızdır. Hızım sabit hızlı hareket olduğu için direkt kendi hızlarını alabilirim. P1 PK eşittir. Uygulanan kuvvet 2F, ortalama hızımda yani hızımda V'dir. PL'de uygulanan kuvvet F, hızımda 2V'dir. Buradan güçler birbirlerine eşit çıkmıştır. İkinci öncülüm yanlıştır. 3. Cisimlerin hareket süresince ısıya harcadıkları enerjiler birbirine eşittir. Isıya harcanan enerji kuvvet sürtünme kuvvetlerinin yaptığı iştir. WKS diyeyim buna. Bu sürtünme kuvveti 2F, yolumda X'tir. Diğerinde de WL diyeceğim sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti F'tir. Aldığım yolda 2X'tir. Ve bunlara birbirine WKS eşittir WLS'dir. Üçüncü öncülüm de doğrudur. Cevabım C 1 ve 3'tür. Üçüncü soru.
Lazer ışık kaynağından çıkan ışınlar odak noktası F, merkezi M ve tepe noktası T olan küresel aynalara şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre 1, 2, 3 şekillerindeki ışınlardan hangileri doğru çizilmiştir? Şimdi birinci şekle bakarsak arkadaşlar tepe noktasına gelen ışın şu şekilde eşit açıyla gitmesi gerekirken alfaya alfa olması gerekirken alfaya 2 alfa olmuş. Birincisi yanlıştır. İkincisi merkez dışından gelen ışın merkezle odak arasından geçmiştir. O zaman açı ortay olduğundan dolayı şurası şu A kısmı B kısmından büyük olduğundan dolayı buralarda şu kısımda şu kısımdan büyük olmalıdır. O yüzden ikinci öncülüm yanlıştır. Geometrik olarak. Üçüncüsü odakla tepe noktası arasında gelen ışın merkezle eşit açı yapacak şekilde yansıyacaktır. Üçüncü öncülüm de doğrudur. Cevabım C yalnız 3'tür. Dördüncü soru. Bilgi. Yalıtkanlarda serbest elektron bulunmaz. Bu nedenle yük akışı sağlanamaz. İletkenlerde ise serbest elektronlarla yük akışı sağlanır. Şekillerde K, L ve M maddelerin etki alanları sırasıyla pozitif, negatif, nötr iletken maddelere yaklaştırılıyor. Bir süre sonra K, L, M cisimlerinin yükleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre K, L, M maddelerinin hangileri yalıtkan madde olabilir? Şimdi yüklü bir madde iletken bir maddeye yaklaştırıldığında içindeki yönelme şu şekilde gerçekleşir. Şöyle çizeyim. Ve bütün yönelmeler, bütün içindeki yönelme düzgün olacaktır. Hepsi bir yöne bakacaktır. Şöyle eksi yapayım. Mesela bura eksi, bura eksi, bura eksi, artı, artı, artı. Aynı şekilde diğer parçacıklar da aynıdır. Eksi, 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 artı, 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 eksi, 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 artı, artı, artı. Bunların hepsi birbirine bir tarafa kesinlikle bakacaktır iletken maddelerde. Ama yalıtkanlarda belli bir kısmı düzgün olacaktır. Fakat arkaya gidildikçe bu düzensizleşecektir. O yüzden K yalıtkan olabilir. Aynı şekilde L'de de belli bir yere kadar düzgün, ondan sonra düzensizleşiyor. Bu da yalıtkan olabilir. Üçüncüsünde hiçbir yönelme gerçekleşmediği için yalıtkandır. Üçü de yalıtkan madde olabilir. Cevabım E, K, L ve M'dir. Beşinci soru. Doğadaki olayları açıklarken dört temel kuvvet karşımıza çıkar. Bu kuvvetlerden 1. Elektromanyetik kuvvet, 2. Kütle çekim kuvveti, 3. Zayıf nükleer kuvvet. Hangileri alan etkili kuvvetlerdendir? Alan etkili kuvvetlerden demek temas gerektirmeyen etkili olduğu kuvvetler demektir arkadaşlar. Elektromanyetik kuvvet elektrik ve manyetik alanın oluşturduğu kuvvetlerdendir. Kütle çekim kuvvet kütlesi olan her şeyin oluşturduğu kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet de radyoaktif tepkimeleri ortaya çıkan kuvvet. Bir de güçlü nükleer kuvvet vardır bunlardan. Üçü de alan etkili kuvvettir. Diğeri de güçlü nükleer kuvvettir. Cevabım E, 1, 2 ve 3'tür. Altıncı soru.
Alüminyum küre plastik bir ipliğe bağlanarak şekildeki basılıyor. İpek kumaşa sürtünen cam çubuk alüminyum küreye yaklaştırıldığında küre ok yönünde cam çubuğa yaklaşıyor. Buna göre 1. Küre eksi yüklüdür. 2. Küre artı yüklüdür. 3. Küre nötrdür. Yargıların hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi ipek kumaşa sürtünen cam çubuk. İpek bir kumaş düşünelim şöyle. İpek kumaş. Ben buna cam çubuğu sürttüğümde cam çubuktan ipek kumaşa elektronlar geçer. O yüzden cam pozitif yüklenir. Cam pozitif yüklendiğine göre ve alüminyum küre cam çubuk tarafından çekildiğine göre ya alüminyum küre nötrdür. Çünkü nötr cisimler çekilir zaman ya da zıt yüklü negatiftir. Bakalım öncüllerime. Birincisi öncülüm K, küre eksi yüklüdür diyor. Evet, eksi yüklü olduğundan çekilir. 2 küre artı yüklüdür. Eksi ise artı olamaz. Bir de küre nötr olabilir. Çünkü nötr cisimlerde çekilir. Cevabım C 1 ve 3'tür. 7. soru. Şekildeki sıvılı bir termometre verilmiştir. Bir termometrenin yaptığı ölçümün hassasiyeti 1. Termometrenin yapıldığı maddenin cinsi, 2. Termometrenin bölme sayısı, 3. Termometrenin yapıldığı kılcal borunun kesit alanı niceliklerinin hangilerine bağlıdır? Sıvılı bir termometrenin hassasiyeti kılcal borunun inceliğine, haznenin genişliğine, bölme sayısının fazlalığına, içindeki sıvının cinsine bağlıdır. Bölme sayısı ne kadar fazla ise ki o zaman hassasiyet de artacaktır. Maddenin cinsine bağlıdır. Cinsi sıvı olur, başka bir şey civa olur, başka bir madde olur. Hassasiyeti değiştirir. Termometrenin yapıldığı kılcal borunun kesit alanı arttıkça hassasiyet de azalacaktır. Üçüncü de bağlıdır. Cevabım E 1, 2 ve 3'tür.